Çok farklı bölümler öne çıkıyor son dönemde ama yazılım, yapay zeka, işte tıp, diğer mühendislikler.
Tıp.
Türkiye'de çok böyle biz bir biraz böyle bir gözümüzü eğerek bakarız ama iktisat işletme bölümleri bütün dünyada hala en çok öğrenci dolaşımı olan bölümler. Son dönemde sürdürülebilirlik bölümleri, işte çevreye dair yeni tip enerjiye, yenilenebilir enerjiye dair bölümler ve tasarım bölümleri. Burada böyle bir, bir buraya bir göz atın e, mutlaka dediğimiz bölümler. Bunu biz nereden çıkartıyoruz? Klişe, klişe bir e, işte geleceğin meslekleri nelerdir tercihinden değil, elli yıllık, altmış yıllık, yüz yıllık planlama yapan, gelişmiş, iyi eğitim ülkelerinin hangi bölümleri daha fazla açtığına bakarak çıkartıyoruz. Hmm. Ben görüyorum ki Almanya hala yazılım açmaya devam ediyor. Görüyorum ki tasarım bölümlerini artırıyor. Biyomühendislikler, biyoteknolojiler, işte moleküler biyoloji bölümleri, biyo araştırma bölümleri mesela bütün dünyada çok fazla yatırım almaya devam ediyor, artıyor. Aa tamam, bunlar bir planlama yaptılar. Buraya da yatırımı artırıyorlar. Dolayısıyla bunlar hala önümüzdeki otuz yıl, kırk yıl, elli yıl geçer akçe olan meslekler olacak, popüler olacak diyoruz.
Bunlar popüler olarak kalacaklar.
Böyle çıkarımlar yapıyoruz.